Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım ve dediğimiz gibi abi bugün güncelleme geldi arkadaşlar ama bilindiği üzere dün de bundan bahsetmiştim. Amber arkadaşlar yarın gelecek ve bugün sadece güncelleme ile beraber gelen bazı kostümler var. Bunlar eski kostümler arkadaşlar ve 3 tane abi eski kostüm, Cadılar Bayramı kostümü geldi. Ve bildiğiniz gibi bende bu Cadılar Bayramı kostümleri yoktu arkadaşlar. Ve bugün bunları alacağız abi. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Yukarıda görüyorsunuz. Yukarıda tamı tamına 2426 tane taşım var. Normalde abi videoları izleyenler bilir. 400 tane taşım falan vardı arkadaşlar. 400 küsür. Ve ben dün sırf abi güncelleme için geldim ve 2000 taş yatırdım abi oyuna. Güncelleme için 2000 taş yatıran Fuat'ın drama arkadaşlar, yani kısacası. Valla bunu da yeni karakter Amber ve bir sürü yeni kostüm için yatırdım arkadaşlar. Daha güzel videolar çıksın diye lütfen aşağıdan videoya bir like atmayı unutmayın. Yani gerçekten sevinirim. Like atıp kanala abone olmadıysanız eğer olursanız gerçekten sevindirik olurum arkadaşlar. Dediğim gibi sırf güncelleme için oyuna 2000 taşı gömdük abi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dün de bahsetmiştim zaten, yeni karakter Amber ve Zebani Bo yarın gelecekler abi. Şurada da abi gördüğünüz gibi Amber diyor. Yarın geliyor diyor, yani yarın geliyor diyor. Bugün değil diyor, yarın diyor. Neyse bugün gelmiyor arkadaşlar Amber. Dün de videomda bahsetmiştim, yarın gelecek. Biz abi hemen fazla da zaman kaybetmeden şuradan Rosetman'i destekleyeceğim abi. Bayağıdır oyun gemisini destekledik çünkü. Rosetman'i biz destekleyelim abi bugünlük. Ve şuradaki arkadaşlar 3 tane teklifi de alacağım. İskeletor Piper istediğim kostümlerden biriydi abi. Ve alamamıştım bildiğiniz gibi ama şu an alacağım. 59 kostüm, 59 taş. Bunu hemen laps diye aldım abi. İlk önce İskeletor Piper. İkinci olaraktan Cadı Shelly, özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar ve özel sesler diyor. 150 taştı bildiğiniz gibi ama şu an 109 taşa markette satılıyor. Ve arkadaşlar bu Cadı Shelly kostümüyle de Shelly'yi de 1K yapacağımın sözünü vereyim. Ve bu sözün hatırına da yine atmadıysanız bir like'ınızı alayım. Cadı Shelly'yi de aldım arkadaşlar. Ve son olarak tabii ki de inanılmaz bir kostüm. Özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar ve özel seslerle birlikte yine Cadılar Bayramı kostümü ve harika bir kostüm olan Kurt Adam Leon kostümünü Lux diye alıyorum arkadaşlar, affetmiyorum. Şimdi efendim bu 3 kostüm aldıktan sonra dün dediğim gibi Zebani Bo yarın gelecek arkadaşlar. Zombi 5 gün sonra geliyor. Yarın yine dediğim gibi şey gelecek. Yeni karakterimiz Amber gelecek abi. Onun haricinde arkadaşlar burada harita oluşturucu bölümü geldi. Bugün bu harita oluşturucuya da kısadan bir bakarız abi ama ondan önce tabii ki de ben aldığım kostümleri denemek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle bir Leon'dan başlayalım değil mi baba? Aynen. Bir Leon'dan başlayalım arkadaşlar. Leon'un 1, 2, 3, 4, 5 tane kostümü oldu abi. İnanılmaz.
En iyi Leon kostümü bence tabii ki de Kurt Adam Leon arkadaşlar. Hemen bunu seçiyorum. Ve hazırı vereceğim. Burada savaş topunda birazcık savaş topunda değil de çift hesaplaşmada maçlara girelim bakalım arkadaşlar. Neymiş bu Bo? Neler yaparmış bu Kurt Adam Leon? Bo nereden çıktı lan? Kurt Adam Leon bir görelim. Yanımıza kim geldi? Oscar BG geldi. Oscar'cığım selamünaleyküm. Abi çok tatlı bir kostüm ya. Bak oynaması çok zevkli ya. Yine arkadaşlar Nonolive canlı yayın sayfamda bu kostümlerin çekilişini yapıyor olacağım. Mutlaka her akşam saat 8'de açtım. 8 civarlarında açtım. Nonolive'daki canlı yayınlarıma katılın abi ve hem kupa kasmalarına da çekilişlere girebilin. Onun haricinde yarın Amber'ı 1K'ya, ondan sonra da 1250'ye kasacağım. Canlı yayında oraya da bekliyorum sizleri yarın. Diyeyim efendim. Ve karakterimizle oynamaya devam ki. Bizim adam ne yapıyor abi? Şşş, aklınızı alırım çocuklar. Öyle bir şey değil bu. Arkadaşlar bu öyle bir şey değil, haberiniz olsun da. Search neredesin lan? Çık lan piyasaya. Adam ben. Güzel. Kanka bunu alırsak biz bir kralız. Tamam. Tamam. Abi Kurt Adam Leon kostümünü görüyorsunuz. Gerçekten harika bir kostüm ya. İnanılmaz abi. Lan gelmedi oğlum, ben bunları bitireyim. Allah Allah. Kardeşim gelme de bitireyim ya. Klonu da atalım ya. Efsane abi, efsane. Ya keşke 1K yapmasaymışım ya bu Leon'u ben daha zamanında. Şimdi yapardık arkadaşlar. Gerçekten efsane bir kostüm çünkü. Bitti. Vallahi arkadaşlar çok sevdim ben. Kurt Adam Leon'u çok çok beğendim. Yani zaten kaybetme kazanma animasyonu da harika. 150 taştan 109 taşa düşmüştü değil mi? Öyle hatırlıyorum lan. 109 muydu? 99 muydu? Az önce kaç taşı aldık lan onu bile hatırlamıyorum. Ya vallahi arkadaşlar güncelleme gelecek diye bugün erken kalkayım dedim de baya erken gelmiş güncelleme. Yani normalde ben 11 civarı beklerken 10.30'dan bile önce gelmiş galiba. Neyse yapacak bir şey yok. Hemen abi diğer aldığımız kostüm olan Cadı Shelly'e bir tıklamak istiyorum ve Shelly ile oynamak istiyorum. Ben de zaten birçok Cadı Shelly kostüm var ama tabii ki de Cadı Shelly hayran olduğumuz bir kostüm efendim. Yani sadece bu kostüm bekliyordum arkadaşlar. Shelly'yi 1K yapacaktım ve sadece bu kostümün gelmesini bekliyordum ve nihayet geldi. Ve hemen aldım bildiğiniz gibi. Yani dün güncelleme için abi oyuna 2000 taş yatıracaktım. Ulan yatırsam mı yatırmasam mı falan filan. Sonra dedim ya Fuat ver kardeşim yatır. Güzel videolar çıkar dedim ve arkadaşlar dün gece sularında oyuna 2000 taşı gömmüş vaziyette oldum. Kendimi bir anda buldum 2000 taş yatırmış bir vaziyette. Olsundu. Güzeldi bence. Aa ben de hangisi bunu mu almışım Allah kahretsin ya. Ben niye bunu almışım ki?
Ya oğlum ben neden bunu aldım ya? Oo. Git lan. Ya zaten yanlış yıldız gücünü almışım, beni delirtme ha. Yo yo go. Yo yo go. Cadı Shelly'e bir bakmak istiyorum abi. Gördüğünüz gibi atışları falan hep mekaniği hep farklı arkadaşlar. Efsane bir kostüm Cadı Shelly'de. Yani şapkası olsun, ateş mekanikleri olsun, atış yani. Her şeyi çok farklı abi gördüğünüz gibi. Ben o yüzden bu kostümü de çok fazlasıyla beğeniyorum. Aralarında herhalde en beğenmediğim Piper kostümü arkadaşlar. Çünkü bir atış efekti yok, zaten kullanmam muhtemelen. Aşk Meleği Piper varken ama o da zaten o kadar da pahalı değil. Ay tek attım lan. Tek yedi hack dedi. Hop babalar gibi kardeşim ne yapıyorsun lan? Oğlum ben bir cadı Shelly'yim. Cadı Shelly'nin üzerinde öyle durulur mu lan? Şşş, dur bakayım. La oğlum bir atış yapacaktım. Piper gerçekten terbiyesizlik yapıyorsunuz ama birader ya. Ya birader tek bir atış yapacaktım ya. Ayıptır lan. Birader ya. Neyse Piper alalım. Piper'da da gördüğünüz gibi İskeletor Piper'ı aldım. Şuradan abi ben bir savaş topuna gireyim. Savaş topunda oynanır mı? Yok abi oynanmıyor. Okey. Neyse gireceğiz böyle. Ya normalde burada Piper gitmez. Hani burada bir yenilgi tadabiliriz. Bakalım. Yanımızda da Sprout var. Sprout güzel ama. Ya şu İskeletor Piper arkadaşlar kesinlikle bir tane şey eklemeleri lazım diye. Ben ilk geldiğinde de beğenmemiştim zaten geçen sene. Oha Cadı Shelly sen de mi aldın reis? Yani şey ekleselermiş süper olurmuş arkadaşlar ya. Adı nedir onun? Siz söyleyin. Bir ateş efekti ekleselermiş güzel olabilirmiş ama ateş efekti yok maalesef. O yüzden de tatsız bir kostüm efendim. Kostüm dediğinizin ateş efekti olur mu olur? Bir şeyler olur yani. Ya moruk. Ya oğlum sen ne kadar şeysin, ben burada vuramıyorum ki ama kardeşim duvarların arasına girdiniz ki. Bro bu kim, bunu vur ya. Vur vur bunu vur. Beni vurma, beni vurma. Dur onları vur. Onları. Ya bayıltacağım da sizden birini. Şşt lan işine bak lan. Turşu. İşine bak. <laughs> Ölmem oğlum. Sen ne yapıyorsun ki ya? Sen nece bir kralsın be. Onun kimi öldürdüler lan? Ha, bizimki ölmemiş, tamam. Şimdi arkadaşlar burayı hayvan gibi savunmam lazım. Şurayı bir tık daha açabilirsen efsane olur. Yani bunlar sıkıntı yaratacak yoksa bize.
Baba gel gel gel. Vlad bak Vlad kardeşim sana çok büyük bir iş düşüyor kanka. Kimseyi vuramıyorum. Her yer duvar kardeşim. Bana bir tık yardım et buraya hadi ya. Ya ama yeter be. Kimseyi vuramıyorum lan, bu ne ya? Vlad gel Vlad. Vlad her yer duvar kanka. Her yer suskun. Ha öyle bir şey yok ha, gel gel aynen aynen kardeşim. Gel gel öldür beni gel. Tamam sal herif. Ay yanlış yaptım, bir dakika dur. Abi gerçekten hiç kimseyi vuramıyorum ya şu an. Ne yapıyorsun lan? Malak mısın lan sen? Vurun lan bunları. Vurun lan bu turşuları. Valla bir enerjiyle yapabildiğimiz bu kadar abi. Efsane işler yaptık bence bir enerjiyle. İkinci olsak bile bence güzel ya. Kanka düzgün yerlere vur şunları ya. Şş. Seni koyacağım. Hayır! Hayır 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 hayır. Onu aldım. Lütfen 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 bro lütfen. Lan oğlum Jacky'yi bile aldık ya. 1-2 saniye fark etti ya. Lanet olsun dostum. Lan o Jackie kimdi ya? Jackie var ya lan Jackie. 1 saniye ya. Lan Jackie 1 saniye ya. Neyse. Arkadaşlar şimdi bu 3 kostümü de denediğimize göre harita oluşturucudan ben bir harita oluşturmak istiyorum. Bu haritalarda bu arada canlı yayınlarda falan Brawl Pass ödüllü, Brawl Pass alabileceğiniz kadar elmas ödüllü turnuvalar yapabilirim. Bu arada Nonolive canlı yayın sayfamın linki hemen videonun açıklamalar kısmında mevcut arkadaşlar. Linke tıklayın. Gelmeyi unutmayın. Şimdi oyun modu seç diyor. Buradan mesela arkadaşlar ben bir hesaplaşma haritası yapmak istiyorum değil mi? Mesela ne olsun? Böyle bir şey olsun işte. Bir tane hesaplaşma haritası yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir haritamız var bakın. Şöyle bir harita. Şimdi tamamen rastgele arkadaşlar bir harita yapmak istiyorum ben. Vallahi şimdilik arkadaşlar şöyle bir harita yaptım. Yani çok da bir detaylı bir harita değil. Tabii ki de. Ama ve lakin bence şu anlık iş görebilecek bir harita diye düşünüyorum abi ben. Bunu arkadaşlar sonradan tabii ki de geliştiririz abi. Biz efsane haritalarda çıkartabiliriz ortaya. Bu geliştirmeyle beraber. Ama şu anlık arkadaşlar yapabileceğimiz harita bu yani. Sonrasında dediğim gibi daha güzel haritalar yapacağım. Ve bu haritalarda güzel maçlarda çıkartacağız diye düşünüyorum. Sonra da abi böyle güzel bir savaş topu, egzantrik, ütopya bir savaş topu haritası yaparız abi. Şu haritayı kaydettim arkadaşlar. Ben yarın dediğim gibi bunu daha da bu akşamki yayında daha da güzel bir haline vereceğim bu şeye diyeyim. Ve arkadaşlar burada ben bu güncelleme videosunun sonuna geleyim dediğim gibi. Valla genel itibariyle olaylar bunlar. Yarın da yeni karakterimiz ve yeni kostümlerden bazıları gelecek ve dengelemeler artık yeni aksesuar 2 tane falan filan. Dün söylediğim gibi yarın gelecek arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp kanala abone olmayı ve akşam saat 8'deki yayını kaçırmayı unutmayın abi. Kaçırmamayı unutmayın. Daha doğrusu kaçırmayı unutmayın arkadaşlar. Hep kaçırın diyorum ve ben burada videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.